M H P lideri Bahçeli, Sinan Ateş cinayetiyle ilgili açıklamalar nedeniyle Halk T V, C H P ve Özgür Özel'i hedef aldı. Ayağınızı denk alın. Özgür Özel, sana diyorum. İddiaların aynen şahsın gibi çürüktür. Dört soytarı muhabirle M H P'yi sorgulatmam. C H P lideri Özgür Özel ve Halk T V'yi hedef gösteren Bahçeli, M H P ve ülkü ocaklarına organize Pensilvanya operasyonu yapanlara müsaade etmem. Dava arkadaşlarımı sorgulatmam. Kapımızın önünde baykuş öttürmeyiz. Kanat çırpan akbabaların kanatlarını yolarız. Halk T V ve C H P ayağınızı denk alın. Dört soytarı muhabirle M H P'yi sorgulayamazsınız. Özgür Özel, sana diyorum, iddiaların aynen şahsın gibi çürüktür. Bastığın yaş tahta, bindiğin patlak lastikli dolmuş, tutsağı olduğun tezvirat cambazlığı seni hiçbir yere götürmeyecektir dedi. Devlet Bahçeli ayrıca Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş'e de çok sert sözler yöneltti. Bahçeli, yaşına başına bakmadan önüne gelen mikrofona konuşmak, siyasi kışkırtmanın ve uzaktan kumandalı oyunun figüranı olmak bir hanımefendiye asla yakışmayacaktır. Herkes haddini bilsin, hudut ihlalinden kaçınsın. Kapımızın önünde baykuş öttürmeyiz. Kanat çırpan akbabaların da kanatlarını yolar kopartırız diye konuştu. Bahçeli'nin açıklaması sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.